Buyurun.
Merhaba. Ee, moda evinden gönderdiler beni. Tülin Hanım için gelmiştim.
Anne, moda evinden gelmişler.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Merhaba.
Bir an önce yapalım şu provayı. Bugün tadım yok çünkü.
Tabii.
Kız çok fena.
Hadi ya.
Çok hızlı koşuyor vallahi.
Uzman birine mi danışsak? Var mı öyle bir tane? Of.
Ne oldu?
Of.
Ne oldu Jale, iyi misin?
Şimdi döndü. Of.
Yüzüm bembeyaz oldu. Bir hastaneye götüreyim mi seni? Ha?
Hayır, hayır, hayır. Doktora gittim ben. Kırıklık var biraz. Eve dinlenmeye gideceğim zaten.
İyi de bu halde araba kullanamazsın ki. Ben götüreyim seni, hadi gel.
Hayır, dur şuradan bir taksi çevirelim. Buluruz şimdi ya, şey yapma.
Tamam peki hadi. Gir koluma.
Şişt, Zeynep. Sana ait bir şey var burada. İstiyor musun? Neden bahsettiğimi biliyorsundur. İstemiyorsun demek. Peki. Belki başkası ister. Sana ağlayarak kaçacağını söylemiştim.
Kaç yaşındasın sen?
Otuz beş.
Otuz beş. Ne kadar kolay söyleyiverdin öyle bir çırpıda. Söylesene, sence ben kaç yaşındayım?
Bilmem. Benim yaşlarımda falan.
Senden üç yaş büyüğüm sadece. Anneyim artık. Bugünlük yeter, lütfen.
İyi ama diğer konu...
Tamam, çıkabilirsin lütfen. Yeter.
Demet sen misin?
Hı. Erken gelmişsin.
E sen de erkencisin. Nasıl geçti günün?
Kötü.
Niye?
Bugün neredeydim biliyor musun? Cihan'ın evinde.
Ne?
Buna tıklayınca da senin maç görüntülerine bağlanıyor.
Aa, var mıymış bu görüntüler internette?
Olanları bağlantıladım, diğerlerini de arşivden attım.
Sen neymişsin de benim haberim yokmuş.
Ya.
Bıdık. <laughs> E madem öyle sen bana böyle güzel sayfalar hazırlayacaksın. Jale Hanım biraz daha ceza versin sana.
Baba ya, üf, hiç hatırlatma onu bana.
Şşş. Bak okula yeni gelene şaka yapılır. Ama zalimlik yapılmaz. Tamam mı?
Hı hı.
Neyse. İyi halden yırttın, yarın okula gelebilirsin.
Ay. Canım babacığım, teşekkür ederim.
Yalnız, yalnız bir şartım var.
Ne istersen babişkom.
Zeynep'ten özür dileyeceksin. Asma suratını. Asma suratını, gel bakayım oraya. Gel buraya. Bak. İnsana iki şey çok iyi gelir. Dert tasa bırakmaz, tüy gibi hafiflersin. Ama yapması çok zor iki şey. Nedir biliyor musun?
Hı.
Birincisi özür dilemek, diğeri affetmek.
Hala inanamıyorum. Bak Demet, gerçekten Tülin'in Melda'nın müşterisi olduğunu bilseydim.
Boş ver, boş ver. Olan oldu işte, boş ver.
Cihan'la kızının fotoğrafları gözümün önüne gelip duruyor. Zeynep'in de öyle bir hayatı olabilirdi. Ama ben Zeynep'e böyle bir hakkı vermedim.
Söylesene o zaman.
Neyi söyleyeyim? Babasının onu istemediğini mi? Hamile olduğumu bile bile sırtını dönüp gittiğini mi? Neyi söyleyeyim?
Belki sandığın gibi değildir. Öyle olsun istememiştir.
Bırak Allah aşkına.
Bırak Zeynep babası hakkındaki kararı kendi versin. Zeynep yalanlarla büyümüş Demet. Komşunun oğlu Tayfun'u babası diye anlatmışsın. Başucunda alakasız bir adamın fotoğrafı duruyor.
Jale, Tayfun'un gemisi okyanusta battı. Yani Zeynep'in böyle bir adamın babası anmasında bir sakınca yok. Bırak ölmüş babasını sevmeye devam etsin.
Yapma be arkadaşım. Bak, sen söyleyemiyorsan, tepkisinden falan korkuyorsan ben senin yerine konuşabilirim.
Jale'cim, bak çok sağ ol. Evini açtın, bize her türlü yardımda bulundun. Ama ne olur bu konuyu bana bırak, olur mu? Lütfen. Babası Zeynep'i istemedi, beni de istemedi. Biz de onu istemiyoruz. Sevgilim, lütfen Jale sana bu mektubu verdiğinde okuduklarını ona belli etme. Bir şey söyleme. Jale'nin bile bilmesini istemiyorum çünkü. Seni ne çok sevdiğimi yazdığımı söylersin. Sadece senin bilmeni istiyorum. Hamileyim. Ne olur geri dön. Ne yapacağımı bilmiyorum. Her şey yerle bir olmak üzere. Yardım et bana. Seni çok ama çok seviyorum Demet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.